Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynayacağız. Bu oyunu bilmiyorum. Yani oyuna yeni başladım. Birinci gece, Night bir. Aşağıda saat göstergesi var. Evet, oyunumuza girdik. Ama telefon çalıyor. Abi İngilizce ise hiçbir şey anlamayacağım. Abi ben FNAF'ta bir tek şu Freddy'nin burnunu tıklayınca bir şey oluyor. Dur abi. Kapa oğlum. Hello diyor ya. Freddy'nin burnuna tıklayınca bu oluyor ya. Sadece bunu biliyorum. Ve bunların isimlerini. Freddy, Bonnie, Chica. Bu kadar. Hele şurada bir şey var. O da Fox. Sadece bunların isimleri. Bitti. Bitti. Bu kadar. Benden bu kadar kısacası ve duruyorum öyle. Bu ne? Light. Tamam. Bunların da ne işe yaradığını öğrendik. Aynen. Şimdi ne yapalım? Öylece duralım. Oğlum üstte on iki on yazıyor, tövbe. Şurada ha... Elektriğim nereden gidiyor diyorum. Power left'ten anladım elektrik olduğunu. Abi. Ya yanıyor musun abi ya? İçeride yanıyor musun da oraya vantilatör koydun. Neyse. Şuraya bayağı bir pil koy. Tamam mı? Jeneratör falan al yanına. Pil bitti mi onu kullan. Bir olmuş. Bekliyorum şu an. Kameraya da bakıyorum. Ne yapıyorum ya? Neyse. Hiçbir şey yapmıyoruz. Bu yüzden Freddy'nin burnuna dokunacağım. Bas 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 bas. Bas bas. Arkadaşlar bu arada jumpscare yediğim an video bitecek. iki dakika olmuş bile. Bir de şurada Golden Freddy diye bir şey var. Şurada çıkıyormuş. Şu an bir şey yok ya. Abi ben telefonu bıraktım.
Ee, tuşa bas. Geri çıkar. Abi ben böyle bekleyecek miyim yani? Arkadaşlar ben buraları keseceğim ya. Arkadaşlar saat iki oldu ve power left yani güç bilmem ne yüzde yetmiş yedi yani eğer arkadaşlar bu oyunda bildiğim bir şey daha var, o da oyunun saat altıda bitti ve çok kolay. Baksanıza oğlum. Neyse. Şöyle bak. Arkadaşlar oyunda şu an her şey sakin. Her şey sakin duruyor. Bir şey olunca ben açarım abi videoyu. Arkadaşlar saat üç oldu ve gücüm altmış sekiz. Allah! Oğlum bu ikisi hareket etmiş. O Bonnie burada, Chica nerede? Ama Chica da burada. Saat üç oldu. Bunların bir yerlere oynamaya başladı yani. Bonnie halen burada mı? Aynen burada. Şöyle kalalım. Yuhu. Arkadaşlar jumpscare yedim mi video biter. Aç kapı, aç kapı. Bonnie halen burada. Chica da burada. Güzel. O. Lan daha yeni sözümü bitirdim bari. Bir şey mi olsaydı? Oğlum bu az önce buradaydı. Buraya gelmişti. Şimdi buradayken buraya geldi. Ne anladım ben bu işten? Allah'tan Freddy hareket etmiyor. Neyse. Şöyle bir bakalım yeni gelmişler mi, bir şeyler var mı diye. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Her şeyde bu ne, bu ne? Aynen abi, Chica halen burada. Onu da halen burada. Kolay. Oyun kolaymış lan. beş dakikada buraya kadar gelmişim. Oo, saat dört oldu. E oğlum bu çok iyi. Sadece iki saat kaldı oyunu bitirmeme. Oğlum bu FNAF da kolaymış. Ee, bir şey yok lan. Aç abi. Oğlum siz dalga mı geçiyorsunuz lan? Aa, kamera gitti. Oğlum bütün kamera gitti. Aa, Bonnie yok. Bonnie nerede? Bir tanesi burada.
Oğlum ikisi de yerinde değil. Asıl Chica nerede? Aa, Chica Chica neredesin lan? Ben şöyle kapıları kapatayım, bir gerildim ben. Oo, Chica buraya gelmiş. Oo, Bonnie de burada. Şimdi ilk kapıyı da açalım. Saat dört. Güzel. Saat dört. Kapat. Saat beş oldu. Arkadaşlar bu arada gölgesi var bakın. Onlar jumpscare yersek nanayı yeriz. Ama şu an full buna bakacağım. Bak ekran karıncalanıyor. Bonnie halen burada ya. Bonnie gitmiş. Kapıyı kapa. Ya ben böyle duracağım ya. Gelmeyin lan. Böyle bir kameralara bakalım. Çık halen burada. Tamam, sağ kapı açık. Sağ kapı açık abi. Şu an sadece şöyle tık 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 yapmam gerekiyor. İyi abi, bunlar bir şey... Oo, Foxy ayakla... Foxy ayaklanmış. Biraderler ben bir şey diyeceğim. Chica nereye gitti lan? Kitchen. İstal mistal. Bak Bonnie burada, o bine... Yes! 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 Bu video burada bitir aga. İşte bu.